Velilerimiz, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim. Bugün Atatürk'ün çocuklara armağanı olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Tarihimizde büyük yaralar açan Kurtuluş Savaşımızın en zor günlerinde açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi herkese bir sevinç haberi olarak müjdelendi. Bu mutlu günü de yarının büyükleri olan siz kıymetli çocuklara Atatürk tarafından armağan edildi. Dün Kurtuluş Savaşı'nın o zorlu sürecinin ardından yaşadığımız bayram, bugün de yine zorlu süreçle beraber yaşayacağımız bayram. Ama siz kıymetli çocuklarımızın o samimi coşkusuyla, sevinciyle, duasıyla bu zorlu süreci atlatacağız. Millet olarak bizlerin aşamayacağı, üstesinden gelemeyeceği zorluk ve engel yoktur. Bugün okullarımızda kutlayamasak da haydi çocuklar her evde bayram var diyerek bu bayram coşkusunu evlerimizde, evlerimizin balkonunda büyük bir coşkuyla, şiirlerle, şarkılarla, oyunlarla hep beraber kutlayacağız. Sevgili çocuklar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.